Minecraft on bir yıl öncesinden bugüne bir şekilde bu oyunu çoğumuz oynadık. Kimimiz arkadaşlarıyla eğlendi. Kimimiz de bir köşede mimarisini veya mühendisini konuşturdu. Günümüzde ise Minecraft topluluğunun büyümesiyle yapılabilecekler oldukça arttı. Bu videoda geçmişten günümüze evrilen bu oyunun daha önceden nasıl özelliklere sahip olduğunu göreceğiz. Bu video serisinin devamı için beğeni ve yorum yaparak desteklemeniz yeterli. Abone değilseniz mutlaka abone olun. Ayrıca bu videonun ilk partını kartlardan çıkarttım. Açıklama kısmına da link bıraktım. İzlemediyseniz ona da bakabilirsiniz. İyi seyirler. Yayların şimdikine göre daha avantajlı olduğu bir dönemde eriştiğinizde kılıca bir daha bakmıyordunuz. Çünkü yaylar çok çok hızlı bir şekilde ok fırlatabiliyordu. Bu sayede de güçlü saldırılar yapabiliyordunuz. Peki o dönemde oklara ulaşmak kolay mıydı? Aslında bunun için avantajlar mevcuttu. Örneğin zombilerden henüz çürük et değil tavuk tüyü düşüyordu. Tavuk tüyü de ok yapımında kullanılıyordu. Eski dönemlerde oynayanlar bunu elde ettiğinde aa şimdi ok yapacağım falan, güçleneceğim, daha hızlı saldırılar yapacağım gibi heveslere bürünüyordu. Çıkan kapı sesi önceden daha farklıydı ve şimdikine göre bence çok çok kötüydü bu. Kayık ahşaplardan birçoğumuz nefret ettik. Kullanımı çok berbattı. Ona bir kere dokunduğumuzda durduramıyorduk. Gidiyordu. Hele ki üretiminde malzeme harcayıp ürettiğimiz malzemeyi de geri alamıyorduk. Bir noktadan başka bir noktaya gitmek için ulaşım şimdikine göre daha zordu, daha yavaştı. Çünkü oyunda koşma yoktu. Yürüyerek ilerlemek de bir nevi insanı kanser ediyor ve birçoğumuz da zaten zıplayarak artı koşarak ilerliyoruz. Bunun ne kadar yavaş olduğunu çok çok iyi anlarsınız. Evimizi kurmaya başladık. Yatağımızın çevresini dört duvara da güvenli bir şekilde ördük. Güvende olduğumuzu sanıyoruz. Değil mi? Eskiden böyle değildi. Uyuduğunuz zaman rastgele bir canlı sizi yatağınızdan kaldırıyordu. Sizi öldürmeye geliyordu. Eski dönemlerde bir nevi çevrenizde bulunan canlıların, zombiler vesaire, bunun gibi şeylerin F üçe basarak oyun içerisindeki kodlarını görebiliyordunuz. Minecraft'ı oynarken artık bir şeylerden keyif almaya başladığınızda oyun içerisindeki atmosferden çok fazla etkileniyorsunuz. Bir nevi size gerçekçi veya o dünyadaymışsınız gibi hissiyat uyandırıyor. Biyomların karışımı, canlıların oluşumu, mekanikler vesaire. Ama eskiden bu gerçekten sıkıntılıydı. Gün içerisindeki saatlerin ilerleyişi, havanın kararması, gün doğması falan bunlar atmosferik olarak kademe kademe oluyordu. Yumuşak bir geçiş yoktu. Ve bu da kötü bir oyun özelliği. F beş karakterlerimize önden veya arkadan bakmamızı sağlıyor. Bu Minecraft içerisinde en sık kullanılan özelliklerden bir tanesi. Ama eskiden sadece arkadan bakabiliyordunuz. Önden bakış açısı yoktu. Ve oyun içi cross'u da F beşte yani arkadan baktığınızda da görünüyordu. Bu çok sonraki sürümlerde kaldırıldı. T N T'lere geldiğimizde Onları aktif etmek için birçok metot kullanıyoruz. Çakmak, ateş topu, lavdan bir şeyler sektirtmek vesaire. Ama eskiden bunlara hiç gerek yoktu. Yapmanız gereken şey T N T aktif etmek istiyorsanız ona sadece sol klikle vurmanız yeterliydi. Bence eskiden bu olay çok daha iyiymiş. Bir nevi benim daha çok hoşuma gitti diyebilirim. Gelişimler kısmına geldiğimizde ise önceden bunlara başarımlar deniyordu ve kategorize edilmemiş olup çok daha farklılardı. Oyuna ilk dönemlerde etkileşimli bloklar eklendiğinde, örneğin çalışma masası veya fırın, onları yerleştirdiğinizde taşımanız oldukça yavaş oluyordu. Çünkü şimdikinden kat kat yavaş kırılıyorlardı. Bu ise bizi çok fazla sinir ediyordu. O yüzden kırmayacağımız, kaldırmayacağımız yerlere koyuyorduk. Şu ankine göre bir yangın çıktığında çevreye yayılması çok çok hızlı oluyordu. Bu ise sizin oraya hemen otel veya tatil yerleri kurmanızı bir nevi hızlandırıyordu. Bir nevi oyun içerisinde kalkan yoktu. Ama siz elinizde tuttuğunuz kılıcı sağ tıka basılı tutarak bir şeyleri bloklayabiliyordunuz. Yani engelliyordunuz. Arkadaşlarınızla Minecraft oynarken oldu da bir şekilde anlaşamadınız ve o sizi öldürdü ya da siz onu öldürdünüz. Ortaya çıkan kill önceden çok garipti animasyon olarak. Tamam, <laughs> bir nevi skinler yoktu ama sanki ortada ölmemişiz, kaybolmuşuz gibi bir görüntü vardı. Altın elmalar. Altın külçesiyle altın elma, altın bloğuyla ise büyülü altın elma üretebiliyorduk. Duk diyorum çünkü büyülü altın elmanın üretimi kaldırıldı. Tabi siz eskiden de altın elmanın altın külçeden üretildiğini düşünebilirsiniz ama bu böyle değil. Altın külçe yerine altın parçasından elmalar üretiliyordu. Şu ankine göre çok çok ucuz bir yöntem. Ama bu sefer de altın elmanın bir kıymeti kalmıyor. Yapılarınızı basamak kullanacaksınız. Yerleşimlerinizi yaptınız ama hatalı yerler oldu. Basamağı kırdığınızda ahşap düşüyordu. Bu aşırı saçma bir özellik ve sinir bozucu. O kadar harcama yapacaksın ve karşılığı kırılınca değersiz olsun. Bir de bu ahşap merdivenlerin görüntüsü envanterde çok farklıydı. Şimdikine göre bakıldığında apayrı bir olay. Ahşapları oyunun başından itibaren sürekli görüyoruz, varlar ve değişime de uğruyorlar. Örneğin kırılma sesleri çok daha farklıydı. Depolamada veya bir şeylerin üretiminde elimizden geldiğince hızlı olmak istiyoruz. Bu kısımda yapacağımız işlem fazlaysa zaman kaybı bizi sıkıyor ve gitgide bu olay da geliştirildi. Ama önceden envanterden sandığa shift'le bile malzeme aktarma yapamıyorduk. Hızlı eşya dizimi bile yoktu. Gerçekten hepsini tek tek yerleştirmeniz gerekiyordu ve bu tam bir işkence. Bir zamanların efsane yatak üretim taktiği. Piramitler. Şimdiki gibi turuncu terakotalar bulunmuyordu. Turuncu yünler vardı ve bunlarla da hızlıca yatak yapabiliyorduk. Koyun vesaire yün bulamamışsak ayrı bir avantaj oluyordu bizim için. bir sekiz güncellemesinde P V P ile ilgili bir takım değişiklikler olmuştu ve ortaya çok garip bir bug çıkmıştı. Bu bug canlılara çok uzaktan vurulabilmeyi sağlıyordu.
Minecraft'ın geliştirici ekibi Mojang'ın logosu geçmişten günümüze sürekli değişti. İşte eskiden şimdiye Mojang logosu. Kaktüsler. Şu anda onları temas etmediğimiz sürece hasar almıyoruz. Ama eskiden onları kırmak için bile vurduğumuzda kaktüslerden hasar alıyorduk. Yine bir zamanların efsaneleşmiş su sesleri. Hatta bunlar Minecraft Pocket Edition'da olmaya devam etti. Şimdikine göre biraz daha itici sese sahipti. Minecraft'ın komut istemcisi güncellendikten sonra artık Creative veya oyun modlarını değiştirirken Game Mode Survival, yağmur yağdırırken Weather, Rain falan diyoruz. Kapsamlı oldu yani. Ama eskiden Toggle Downfall vardı. Bununla yağmur yağdırıp durduruyorduk. Ve Game Mode Survival yoktu. Doğrudan yaptığımız şey Game Mode bir yazmaktı. Tabi bu bilinçsel olarak. Bu videoda son ses olarak yayları ele alacağız. Şimdikine göre eskiden sesleri çok çok daha farklıydı. Evet, bu videoluk eski özellikler bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.